Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük 9. şehri olan Gaziantep'in nüfusu bir önceki sayımda 2.164.134 iken 29.229 kişi artarak 2.193.363 kişiye yükselmiştir. Gaziantep'in ilçelere göre nüfus sıralaması ise şu şekilde oluşmuştur. 9. sırada Karkamış var. Karkamış'ın nüfusu 9512. Karkamış, Gaziantep nüfusunun %0.43'ünü oluşturmaktadır. 8. sırada Yavuzeli var. Yavuzeli'nin nüfusu 23.329. Yavuzeli, Gaziantep nüfusunun %1.06'sını oluşturmuştur. Yavuzeli'yi Araban takip ediyor. 7. sıradaki Araban'ın nüfusu 32.832. Araban, Gaziantep nüfusunun %1,5'unu oluşturmuştur. 6. sırada Oğuzeli var. Oğuzeli'nin nüfusu 37.027. Oğuzeli bu nüfus ile Gaziantep nüfusunun %1.69'unu oluşturmuştur. 5. sırada Nurdağı var. Nurdağı'nın nüfusu 38.701. Nurdağı, Gaziantep'in toplam nüfusunun %1.76'sını oluşturmuştur. Nurdağı'nı 65.208 kişiyle İslahiye takip ediyor. 4. sıradaki İslahiye, Gaziantep nüfusunun %2.97'sini oluşturmuştur. 3. sırada Nizip var. Nizip'in nüfusu 151.246. Nizip, Gaziantep nüfusunun %6.90'ını oluşturmuştur. Nizip'i Şehitkamil takip ediyor. İkinci sıradaki Şehitkamil'in nüfusu 888.696'dır. Şehitkamil, Gaziantep nüfusunun %40.52'sini oluşturmuştur. Birinci sırada Şahinbey ilçesi var. Şahinbey'in nüfusu 946.812. Şahinbey tüm Gaziantep nüfusunun %43.17'sini oluşturmuştur. Gaziantep ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.